Galiba yayına geçtik. Dudaklarımda arzun, kollarımda yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Ee kanka yayınım gözükmüyor ama bak böyle olursa hadi baba. kırk saniyedir yayındayım. Hele şükür ya. Hele şükür ya. Abi bu kadar basit bir sekmeden dolayı yayın açılmayabilir mi ya? Ben böyle bir saçmalık görmedim ha. Şunu kapatalım hemen. TradingView'a girelim. Biraz bayağı geciktim arkadaşlar. Bayram öncesi yayını dedim boşa gitmesin. Ne yapıyorsunuz kankalar? Aleykümselam. Nasılsınız Talat Bey? Vallahi geciktim ya, kusura bakmayın. Sesim geliyor değil mi? Ya geçen hafta cumartesi yayını da açamadık. Abi delireceğim, üç buçuğa kadar şeyle uğraştım ya. İyi şükür Talat Bey, çok sağ olun. Ayarları sıfırla, işte şeyi kur, yayın yazılım programını kur, bilmem ne yap. Yok olmuyor. Meğerse şurada basit bir sekme varmış, seçenek. Oradan dolayı yayına geçemiyormuşuz.
B T C analiziyle başlayalım standart. Herhangi bir değişiklik yok haftalıkta. Lakin aha saat dilimini değiştirdim. Çok güzel. U T C üç. Neyse tekrardan alırız, yapacak bir şey yok ya. Logaritmik ölçeklendir. Ölçeklendirmeyi kontrol edeyim derken saat dilimini değiştirdim. Neyse. yirmi iki elli yedi diyor. yirmi iki elli yedi değil kanka. Neyse kalsın ya. Çok da oynamak istemiyorum şimdi. Gün kapanışına beş saat var gibi gösteriyor. Halledeceğim babacığım. Sorun yok. Arkadaşlar B T C haftalıkta böyle bir görüntüde. Düşecek. Artık son düşüş olmasını umuyorum. Sebebi şu. Trendin üst bandından bir, ikinci dokunuş. Alt trend bandına burada. İkinci dokunuş. Kırılımın eğer böyle altmış iki dolaylarına, altmış beş dolaylarına falan düşersek altmışlara artık kırılımın gelip yani şu hareketi yapıp gitmesi yönünde tahminim. Olursa güzel olur, olmazsa canımız sağ olsun. Zaten portföyümüz belli abi. Yemyeşil, tertemiz. Soru varsa soruları alabilirim yavaştan. Çok uzun bir yayın olmayacak gibi, dört kişi. Millet yattı uyudu abi. Yani kim ne yapsın gecenin birinde açılan yayını. Aklım şeyde kaldı ya. Open Ocean'da. Teklif gönderdik, adamlar ticket'ı cevap bile vermeden kapatmış, sağ olsun. Teşekkür ederim. Aha Open Ocean'a. Tabii ki insanım, saçmalama. What do you mean? Adam diyor Discord'a girin bir bilet oluşturun diyor. Tamam kanka dedim.
Ticket'ı gönderdik bin bir zorlukla. Oluşturduk. Gerçi çok hızlı cevap verdiler. Bak şimdi haklarını yemeyelim. Şöyle bir şey var. Şimdi mesela çalışan ekiple çalışmayan ekibi nasıl anlarsınız biliyor musunuz arkadaşlar? Sponsorluk dosyası atarak. Sponsorluk dosyasını atarsan adam eğer vakit ayırdıysa, şuradan belki bir iki tane gösterebilirim ya. Bak. Remy Maron. Biz bu adamla hangi gruptaymışız bakayım. X P Network. Bak adam beni dinlemiş, demiş ki işte kardeşim bana linklerini at. Ne istediğini söyle. Bizim ne yapabileceğimizi söyle. X P Network'ün de Telegram'ında hala duruyorum bu arada. Çıkmadım. Ne yapabileceğimizi söyle. Biz de sana yardımcı olabilirsek olalım. Yani bizim reklamımız olacak sonuçta. Ama eğer yani bir şey yapamayacaksak, teklifin çok yüksekteyse bizim için, ona göre ilgilenelim. Ne yapabileceğimize bakalım diyor. Mesela OpenOcean'da tak diye cevap vermiş adamlar. Ya biraz kaba bir cevap ama cevap yazma nezaketinde bile bulunmadan tak diye kapatmış. Ama onu okuduğunu, gördüğünü temsil ediyor. Yani diyor ki ben bunu gördüm kardeş, sen bizim işimize yaramazsın, bana yüz elli K'lık kanallar lazım. Can sağ olsun ama alacağım. OpenOcean beğendim. Ne demiştik ya OpenOcean için? Ya bu TradingView'in de şunu çok saçma sapan yaptılar ya. Acayip saçma yaptılar yani. Ha şu seksen beş demiştik. Zaten burada bir bak şöyle haftalıkta. Ya işte bak gözümüzün önüne, ya gözümüze sokmuşlar resmen. Rengini değiştireceğim arkadaşlar bunun. bir iki üç yapacak. Pat soluğu burada alacak. Rengini değiştireyim sizin için. Koyu yeşil yapayım. Şu dört P X'in daha kalını var mı? Yok. Bak şunu gördünüz mü? Abi görmüşsündür. Görmemene mümkünat yok. Omuz baş omuzu tamamladıktan sonra seksen beşten alırsın. seksen beşe bir kademe girersin ya da. Bir de bir aşağıda bakayım. Aşağı kademesi de yok gibi. seksen beşe bir kademe emir girersin. Altına düşse de böyle kırklara yüzde elli zararda olsan bile çok üzülmezsin. Neden? Proje şöyle bir proje bak. Web siteye tıkladın. Bir güvenlik şeyini yapsın. Yaptı.
Proje böyle bir proje. Diyor ki ben ortadayım kardeşim diyor. Bütün zincirler bana bağlı diyor. Merkeziyetli borsa var diyor. Merkeziyetsiz borsa var diyor. Ondan sonra D-App merkeziyetsiz aplikasyonum var diyor. Dışarıdan müdahale edilemez. Ondan sonra çoğu yerde bahsedilmiş zaten. MetaMask cüzdanı da çıkmış OpenOcean. D E X toplayıcı. bir. Aplikasyon versiyon üç Software Development Kit. Gazsız limit emirleri. Gaz ücreti olmadan limit emri giriyorsun. Tertemiz. Çapraz zincir takasları. Yani diyor ki bridge yapabilirsin. Şu dört proje bir, iki, üç, dört. Zaten geçer not alıyor benden ya. Sinir testinden şu proje yüz üstünden on alsın. Önemli değil. elli x sürekli vadeli işlemler. Ethereum likit staking toplayıcı. Bak normal staking değil, likit. Likiditasyon sağlamak için stake toplayıcı. Zincirlere bak. Ölümüne zincir yapmış adamlar. Yani kendileri de köprülemeye izin verdikleri için, bak şurada çapraz zincir takaslarına izin verdikleri için demişler ki ya biz bunu geliştirdik, biz niye kullanmayalım güzel kardeşim? Yani neden kullanmayalım? Mis gibi proje. Aşağı iniyorum. Yatırımcılar, Binance Labs yatırım destekçileri arasında. Multicoin var. Polkastarter var. D A O Maker var. Tron var. O K X zaten hemen çö- O K X çöreklenir arkadaşlar bu arada. O K X Ventures. Böyle sağlam bir de S D K M D K dedi ya. Ye- gözü kapalı girmiştir yani. Çünkü O K X biraz daha işin teknoloji tarafını seviyor. Hemen entegrasyon yapıyor kendi borsasına. Atıyorum ne mesela çapraz zincirle ilgili bir entegrasyon yapmıştır. Yapıştırıp geçmiştir. Temiz abi. Seviyorum. Sevdim, beğendim. Beğendim. Talat Bey, siz de biz varız, baş başayız. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bayramda nereye gideceksiniz Talat Bey? Valla bayramdan sonra bir köye gitmeyi düşünüyorum ya. Anne tarafının köyüne. Evde mi? O da güzel. Çalışmayın da. Nerede olduğunuzu <laughs> çok bir önemi yok. Bayramda çalışmak biraz sıkıntı ya.
Vallahi ben de evciyim ya. Evcimenim de son şu bir geçenlerde bir kar realizasyonu yaptık. Ee, bayağı gezdik. Yani bayağı bayağı gezdik. Dedim artık tekrar ev moduna geçeyim, yeter. Çok gezeceğiz zaten Talat Bey. Boğanın ortasında ölümüne gezeceğimiz için kar realizasyonu yaptıktan sonra çok da dert etmiyorum ya. O zaman ben müsaadenizle yayını kapatayım Talat Bey. Bir isteğiniz arzunuz var mı benden? Özelden de sorabilirsiniz bu arada. Geçen cumartesi de yayın açamadım ya. Şimdi salıda böyle hızlıca geçmiş olduk. Yazın ben müsait olur olmaz cevaplarım, hiç önemli değil. Patır patır bakar geçeriz. Zaten bir laptop konduracağım ya. Güzel bir laptop. Laptoplarımın iki üç tanesini dağıttım, bir tanesini sattım, biri de arıza yaptı. Ya bir insan beş laptop sahibiyken bir anda nasıl laptopsuz kalabilir? Bir laptop konduracağım ya dükkana. Yapıştırayım da orada da. Sadece bu işe ayıracağım ama ya. Sadece bu iş için. Öyle şey yok. Aman şu şeye bakayım. Şuradan film izleyeyim. <laughs> Uyusun uyusun, boş ver. Böyle daha güzel. Böyle daha keyifli. Gerçekten böyle daha keyifli. Ya adam tutturmuş üç yüz elli dolar zararım var. Ne yapacaksın oğlum üç yüz elli dolar zarar. Sana ne yapar yani, bir de bu adam hakim emeklisi. Ölüyoruz diyor ya, bitiyoruz diyor. Kırıldık diyor açlıktan. Demek ki benim portföydeki eski zararı görse kafasına sıkardı. Gerçekten kafaya sıkardı yani, öyle bir zarar yok. Yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere diyorum tekrardan. Allah'a emanet olun. üç yüz elli dolar. Sen üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen bu parayı ne yaptın? Sana diyorum evde çocuklar aç. Sen bana diyorsun. İyi geceler. Görüşmek üzere arkadaşlar.